Deniz, Deniz gel gel bak ne var bende. Deniz bak ne var. Bak.
Wow.
Prensesli baloncuk makinesi.
Rapunzel.
Evet, Rapunzel'in elinde. Çek bakalım. Bak dönüyor. Baloncuk makinesini koyacağız ve uçacakmış bu galiba. Açamadın mı Deniz? Çıkmadı mı? Bakalım ilk önce bu çıktı bak. Aa, çok değişik bir şey. Baloncuğumuz da çıktı. Bakalım nasıl olacak köpükler. Kurbağamız çıkmak istemiyor. Gel bakalım kurbağa buraya gel. Kurbağamız da çıktı burada. Uçmaya hazır mısın kurbağacık? Al bakalım Deniz, bunu da içine koyacağız böyle. Deniz bak şimdi buralarda köpücükler var. Ben böyle alttan sıkıyorum ve bak geliyor, görüyor musun? Sese bak. Bak. Şimdi kurbağamız uçarken baloncuklar çıkartacak. Hızlı çekiyorsun Deniz. 1, 2, 3. Wow, çok güzel oldu. Wow. <laughs> Baloncuklara bak. Şimdi ben yapıyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Biraz böyle baloncuk koyalım. 1, 2, 3. Wow, gördün mü Deniz? Ben de çok sevdim Deniz. Oo, bayağı uçtu değil mi? Oraya mı çıktın Deniz? Oradan mı yapacaksın? Hadi yap bakalım nasıl olacak. Dikkat et ama.
Okay.
Hızlı çekeceksin. Vay evet. Oo, Yiğit de baloncukları almaya geldi. Yiğit gel buraya, kaçma.